Merhaba arkadaşlar, Oha Diyorum Mutfak'ta hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Fırat.
Bugün menümüzde ne var Fırat?
Bugün menümüzde kolalı patates var arkadaşlar.
Hatta kolalı patates cipsi var.
Evet, kolalı patates cipsi yapacağız. Malzemelerimiz belli zaten. Patatesimiz, kolamız, bir de tuz var yani. Bu niye varsa bilmiyorum. Tuzumuz var.
Arkadaşlar biz şöyle düşündük. Normalde biz evde cips yerken, patates cipsi yerken yanında kola içiyoruz. Yanlış mıyım?
Evet.
Biz dedik ki niye biz bu sefer kolayla cipsi karıştırıp da aynı tadı aynı anda almayalım?
Çok mantıklı. Çok çok mantıklı.
Bayağı mantıklı, çok zekice bence. Diyelim hemen başlayalım. Yanımızda mikrodalga fırınımız da var.
Evet.
Hemen önce rendeleyelim. Buyurun efendim.
Aynen. Ben şurada hem patatesi,
Rendenin şu kısmını, büyük kısmını kullanacağız.
aslında bunu bıçakla kesse miydik?
üç gün sonra. Patates cipsine benzeyen, şu an çok benzemese de ileride benzeyecek olan patateslerimiz burada şu an.
Patates çok sulu. İyi patates değil.
Ay, sıkıntı patatesli, tamam.
Evet.
O zaman e, ver, ver annem ver, rendeyi de ver.
Hmm.
Ver, tamam. Şimdi patateslerimizi aldım. Şöyle bir güzel. Gel.
Ama bence almayalım çünkü patatesleri kolada e, burada şey yapalım.
Tamam, o zaman burada mı? Kolayı buraya mı koyalım diyorsun önce?
Evet.
Bir güzel kolada marine edelim patatesleri.
Kola e, aynen.
Tamam.
Marine edelim. Dur tuzumuz ama.
Ha, tuzu da at.
Melih şuna kolayı nasıl dökemiyor ya? Dökeceğim baba. <laughs> Dökeceğim. Gerçekten demi-glace sosla marine edemiyor. Demi-glace sos.
Hepsini dökmeyecektim o yüzden. Neyse tamam. Bunu da hallettik bu şekilde. Heh.
Bir tadına baksana. Emmiş mi kolayı?
Bakayım. Emmioğlu.
Allah Allah! Paris'te deme bunları yordum be Fırat Usta. Ey!
Evet arkadaşlar, şimdi bu muhteşem karışımımızı, karışımımızı koyalım efendim.
Koyalım. Bunu nasıl tutacağız geri, ben onu merak ediyorum.
Kısmet, Allah büyük.
üç dakika.
Yok, sekiz dakika falan koy. <laughs> Abi iki dakika falan bence. Neyse tamam. Aa.
Eee!
<laughs>
Eee! Ne yapıyorsun? Patates!
Çekil çekil çekil.
<laughs> Sen ne yapıyorsun Allah için ya?
Abi şöyle alacağım işte.
Oh my god man, chorizo, ıslak mendil ver o, ıslak mendille al.
Çekil çekil. Çekil ya. Oldu mu sence bunlar? Oldu gibi de olmadı gibi de yani. Ha?
Olmuş bir şey değil, olmamış bir şey de değil. Abi ıstırık ata o zaman.
Aa, çok sıcak. Arkadaşlar bayağı bayağı sıcak.
Çok sıcak.
Bu olmuş ya. Bu olmuş. Kola cips olmuş.
Sakız olmuş.
Ama güzel olmuş.
Çiğ. Çiğ bence.
Atalım biraz daha.
Çiğ çiğ.
Dur o zaman.
Ha, beş yüz saat daha bekleyelim diyor.
Ama tadı kötü değil o kadar. Evet, bakalım artık.
Bakalım.
Uuu, bu sefer de kömür.
Kömür.
Demek ki kolay yapınca böyle biraz rengi böyle şey oluyormuş. Bakalım hemen.
Dur şu light kolalı kanka. Bundan alsana.
<laughs>
<laughs> Alamıyoruz.
Biraz bekleyelim, çok sıcak şu an.
Alamıyoruz. Sıcağı geç alamıyor. Yapışmış yapışmış tabağa yapışmış. Yanmış dur ya. Yanmamış kısımdan almak lazım.
Oğlum bence güzel. Hafif şekerli olmuş. Ne diyorsun Fırat?
Dur kanka ben kömürlüydü benimki. Kolayla nasıl olacak?
Ne diyorsun? Fırat? Ne?
Şey var mıydı? Sülfürik asidi getirsene. O çıkartır anca.
Arkadaşlar bu çok yandığı için e, biz arkadaşlarımıza kıyamadık. Tekrar bir tane yaptık. Hatta bir de biz de onu deneyelim bir.
Yaptık. Şunu bir deneyelim.
Şuradakilerden.
Şöyle.
Bir tane versene.
Aa.
Ha. Ha, bu yanmadı.
Yani değil mi? Tatlı patates.
Tatlı patates. Şekerli, kıvamlı.
Şekerli.
Olur bu ya.
Gider gider.
Yani gider.
Gider. Arkadaşlarımız ne diyecek bir bakalım. Geliyoruz biz zaten.
Bakalım.
Ne bu, demir kokuyor sanki. <laughs>
Kötü lan bu.
Demir gibi kokuyor.
Abi. <laughs> Tipe bak.
Şekerli. Patates cipsi şekerli olur mu hiç Allah aşkına? Bunun tuzlu baharatlı olması gerekiyor.
Bu ne be? Abi.
Bir de bu cips olmamış ki. Bir şey söyleyeyim. Bu çok yumuşak arkadaşlar. Bunu biraz daha kızartmaları gerekiyordu. Değil mi?
Ya İnsan gibi bunu yaparsın, kolayı yanında içersin yani.
Tuz, böyle biber falan koyup verseydiniz.
Tamam, hafif böyle bir kola emmiş, onun tadı geliyor ama böyle bir <laughs>
Geliyor. <laughs> Olmamış.
olmamış yani.
Beğenmediler. Hata ettiler. Ben beğendim abi.
Yani
Bak şu son parçayı kardeş payı yapalım mı? Al.
sen ye sen.
Kardeş payı. Kardeş payı.
Kardeşim iyisin.
Kardeş payı.
Kardeşim iyisin.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizce yenmeyecek bir şey değil. Şekerli patates gibi.
Aynen abi.
Yani
He, tüketilmesin, denemeyin ama abarttıkları kadar da bir şey yok.
kötü değil. Bence o zaman oha diyorum.
Bence de.
Ne oha diyorum? Ee, oha metreni verelim.
Orta oha.
Orta oha verdik gitti o zaman.
Aynen.
Bu arada arkadaşlar tam buradaki linkte Fırat ve Sıla muzdan Bart Simpson yapmaya çalıştılar. Tam bunu izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.